Sen telefon benim mi? Selamun Aleyküm değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim. Ay sessiz, video çekiyorum ama sessiz. <laughs> Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalımıza, evimize, Ayşe gelinimin evine.
Arkada ses nerede? Sana bir
Ne yaparsınız, ne edersiniz? 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerifimiz geldi, hoş gelmiş, sefalar getirmiş. Güzelce ağırlarız inşallah. O da şu dünyada bizi ağırlar inşallah değerli izleyenlerimiz. Vallahi Özlem bacını soracak olursanız ev barkı topladım, yudum, yıkadım. Ondan sonra bulaşık makinemi çalıştırdım. Hüseyin Usta şimdi de Hüseyin Usta'yla şimdiden de şeyden geliyor, BİM'den. Ayşe gelinim de yolda telefon açtı. Anne yukarı gel dedi, yemek yapma ben dedi, kote yapıyorum dedi. Kote yemeği pişirelim dedi. Biliyorsunuz bu akşam gece de şey kalkacak safura.
Valla ben kalkacağım, yapacağım.
Hayırlı safurlarımız olur, hayırlı Ramazanlarımız olur. Oruçlarımızı tutup da namazlarımızı kılalım. Ondan sonra ibadetlerimizi edelim.
Elin ağrıdı.
Esas valla.
Elin ağrıdı.
Benim kalk.
Kurban olduğum Allah bayrama kavuşturmayı nasip etsin. Herkese, herkese değerli izleyicilerimiz.
Anne bana süt yapın.
Peki ben ne şuna ya şuna falan yesin küçücük.
Şuradan mı buldun?
Yo ben ittim.
Ha, ben de öyle ufak duydum ilk başta da ondan.
Vallahi.
Benim
Aşağıdan boğuş getirdi dedim.
oldu.
Sağ ol. Vallahi. Bizlerde durumlar böyle. Dışa bon yağdı, bayağı bir yağdı. İyi yağdı yağmur iyi.
Yarın ne günlerden kız?
Yarın perşembe.
Oruç.
Ya iyi yağdı yağmur. Bir de çok soğuk var. Herhalde bunun arkası kar. Çünkü kar gösteriyor.
Ramazan.
Yağsın ya.
Laylon da getirmedim Hüseyin. Bayram abiden laylonu.
Ha?
Sera ekili.
Getirmedim vallahi.
Vallahi onu getirmedim değil mi? O bitmez ki.
Ayşe yenge.
Üstünü sıcağıyla kapatmayınca.
Anne şu kim?
Hep
Onu ölçmemiz lazım. Ölçelim, ona göre alalım.
O laylonu ölç. Yarın Bayram abiden getir. Şimdi köye gidecek misin sen? Şimdi.
Bugün mü?
Şimdi diyorum.
Giderim.
Ve gidelim önce ölç diyorum. Eve gelirken al gel diyorum.
Şimdi gitmem ben.
Tamam işte yarın sabahına ölç. Seray.
Akşam yemeği yiyince giderim.
Hı. Akşam niye
Ha?
Baba yemin.
orada gideceğim?
Koya.
Akşam misafirimiz var.
Kim var?
Ablam gelecek.
Yok ya.
Vallahi eniştemle.
Gelsinler.
Bizimle pişirip geçirene kadar git dolanmak istiyorsan dolan, ciğeran da varsa gitme.
Yok ya, ben ciğere ne zam gelmiş, ne olacak ya?
Baba ciğerler da 300 lira olacağım.
Üşümeyeceğim.
Sen ne diyorsun?
Vallahi 115 bin lira olmuş bir paket ciğere.
Parana puluna bir şey gitmiyor ki.
Güzel 2000 lira almışsın.
Ömer şu teyzem bize mi gelecek, bura mı gelecek?
Bir kaşar almışsın. Bir yoğurt 700 küsür milyon.
He? Vallahi dün de gittik biz, bir de gittik.
Ya bir şey sana söyleyeyim.
Dün ben İbo'yla gittim şeye. Ne gittik Eser? Eser yoktu tabi.
Hayır.
101'e de gittik biz. Seçe'de gittik.
Bir mi de gidecek?
BİM'e de gittik. BİM'de de bir şekilde indirim yokmuş. Bir tane yoğurt da vardı. Öbürlerinde indirim bulamayınca da bir tane yoğurt elimizde sallayıp duruyorduk. Ben geri koydum yoğurdu. 3 kiloluk yoğurt 169 lira.
Haber şu kim?
Bir yoğurt aldım baclarım. Bir kaşar aldım. Ondan sonra iki paket mendil aldım.
Bana oynatıyor mu?
Biri dörtlü, biri
Hı hı.
Hı?
Şu hani şura var ya, şura çok yer.
üçlü. Başka ne aldım?
Oram ağrıyor.
700 kusur tuttu.
Hafif ama.
Şöyle itele.
Hadi bunu söyle bana.
Evvel 1 milyarından ne vallahi bir taksa arkası
Ha?
Şuram ağrıyor baba, şu yüksek
öteberi getiriyordunuz değerli
Tamam.
olabilir.
Devamlı hareket etti de can gelsin, oldu mu ona?
izleyicilerimiz. Köse, ne oluyor kız çocuğu?
<laughs> Kız ne olacak, ben onu her gün ediyorum.
İtme kızım birini ağrıdın. Yo yo aşkım.
Öyle daha bir de kendisi gülerim.
Ben de aşağıda az Hülya kızımla konuştum. Babayla konuştuk, İnci konuştuk. Ondan sonra Yaşar oğlumla konuştum.
Yapmadan değil, yapmadan.
Ablamla konuştum, ablam da Aksaray'a gitti. İltisi ameliyat olmuş. Buradan da geçmiş olsun diyorum Arfe. Yanında da Hüseyin kalıyormuş. Ayağından ameliyat olmuş Arfe. Durum Arfe.
Ay bu İfna'da ıstırdım bir hoş
Ne yapmış?
Ben bakmadım o zaman.
oldu. Yenge, İfna'nı ısıttım bir hoş oldu.
Şimdi gari bu saatlerde şey derik ki, mutfağa girerik. Kurban olduğum Allah var ya nasıl şey ki onun şeyini verir vallahi. Bir bakıyorsun hiçbir şey yok.
Anne tüy taşı.
Hani bereketiyle geliyor. Akşam da oldu mu diye sinirler, suralar almıyor yemeğe. Canlıya can veren Allah'ım.
Aa, dur.
Bizlerde durumlar böyle bacılar kardeşler.
Dur ya Esila. Esila diyorum dur diye.
Sizler sağlığınız nasıl, sıhhatiniz nasıl bacılarım, kardeşlerim? Allah herkese iyilik, sağlık, sıhhat versin herkese.
Aşkım bu senin mi?
Şu hayırlı mübarek günleriniz üstü hürmetine. Bunu.
Ben buradan sıkalım.
Değerli izleyicilerimiz, biz bunu pişireceğiz, yiyeceğiz. Ondan sonra ne diyeyim ya, nereden başlayacağım da bilemiyorum. Ben hiç kimseye bir şey demiyorum. Ben sadece kabuğuma çekildim. Hiç kimseye de açıklama yapmak zorunda değilim. Hani konuştuğumuz suç oluyor, konuşmadığımız suç oluyor. Konuştuğunu suçlanıyorsun, kendini savunmuyorsun. Mesela video atıyorsun, yorumunu kapatsan niye yorumunu kapatıyorsun? Şöyle böyle vırt zırt şeyler oluyor. Benim zaten takipçilerim bilir. Bilmeyen de kendi bilir. Zaten bütün Demirciköy'ün YouTuber'larının kanallarında gezen var.
Yani bütün kanallarda gezen var.
Ama şey geliyor gari.
Tamam işte gelsin. Bütün Demirciköy'ün kanallarında
Bu sahte hesaplarından ne kimlik doğrulama geliyor.
yani sahte
İmkanı yok, giremeyecekler.
bana da ayın açmış gitmişler.
Baba çocuğa bak.
Lahmacun mu kız?
Hı.
Lahmacun mu lehmacun mu? İyi.
Lehmacun.
Vırsız. Akızın gemi kanalına mı yazmışlar?
Sen Serhat'ı kötü gördün.
Ben Serhat'ı niye kötüleyeceğim? Serhat benim dayımın oğlu olur. Niye kötüleyeceğim?
Konuşmuşsundur onunla akşama da.
Ben
Numaramızı ver de bilelim kim olduğunu.
bir tane estağfurullah tövbe tövbe.
Hangi numaradan konuştun? Kaynanamın mı benim mi? Bilir konuş konuşmadı.
Sen konuşma kızım, sen konuştuğun şeydir. Sen, ben varım sen konuşsan.
Ben bir şey demiyorum ki.
Yok sen desen de bir şey oluyor biz, suçlu biz oluyor.
<laughs>
Yani bu bütün YouTuber'ık biz mesela. Şuraya bir hepimiz ekmek kapısı açtık. Yani hep de birbirimizi şey diyor. Bura 5-6 tane şey geliyor YouTube'un şakşakçısı. Ben abonelerime demiyorum. Benim abonelerim zaten beni bilir.
Ya 5-6 tane çürük var, tamam mı?
Ha 5-6 tane hani şöyle elmayı ya da kuru üzümü siz konuşma ben konuşurum.
Ha.
Elmayı şöyle çalkan çalkan üzümü kuru üzümü de yüzüne gelir ya. Benden alıyor Ayşe'ye, Ayşe'den alıyor Fatma'ya, Fatma'dan alıyor Aynur'a, Muhrize'ye, Ayşe'ye diyen gibi oradan ora, oradan
O insan zaten kişiliksiz insan yani.
oradan ora, oradan ora, oradan ora, oradan ora.
Kendini bilmeyen kişiliksiz.
Yani insanları birbirine tutturman, ara kızıştırman. Onun için kötü yorum olunca ben zaten sabahlara kadar uyumuyorum, bakıyorum. Ne kötü yorum yazarsanız yazın, ben kaldıracağım. Benim gelinim de kaldırıyor, ben de kaldırıyorum.
Ben de kaldırdım akşam 15-20 kadar da ben kaldırdım.
Hüseyin Usta da kaldırıyor. Onun için siz yazdıkça
Ha. Siz yazın biz kaldıralım. Siz yazın biz kaldıralım. Dur bakalım bir ne yapacaksınız?
sen konuşma. Sen.
Ne yapacaksınız? Durun bakalım.
Onun için hiçbir şey etmiyorum, ben demiyorum. Yani ben bir şey diyecek bir şey bulamıyorum. Susma hakkımı kullanıyorum. Ben susuyorum. Çünkü benim yani konuşmasını da ne diyeceğimi de bilemiyorum. Biliyor musun hayırlı mübarek gün? Ben konuşmuyorum, ben susuyorum. Ben kimseye bir şey demiyorum, ben susuyorum.
Allah bilir.
Yani Allah büyük. Benim saydığım yerler var.
Vallahi siz susun ben konuşuvereyim. Bir dakikada konuşurum ben.
Tamam sen ses.
Vallahi konuşurum.
Tamam ses yine. Onun için hayırlı mübarek günün yüzü su hürmetine yani yazın. Siz yazdıkça ben kaldıracağım. Eşim de kaldırıyor. Ayşe de kaldırıyor. Hani bir şey var ya, susuyorum. Susma sustukça sıra sana gelecek. Benim konuşacağım günde elbet bir gün benim elime gelecek.
Vereceğim.
Anne.
Bu da böyle dedim video çekelim ne şey edelim dedim bacılar gayri şey diyorum ya biz kötü bir şey yok. Sizler ne pişirdiniz ne pişireceğiniz. Gece sahura kalkacak. Mesela gece sahurda ne pişirelim ya? Ben şey ne istemiyorum. Evvel şey pişirdi vallahi.
Yumurta pişir.
O soğuk geçirir diyor. Yumurta haşlaması soğuk geç. Evvel ah pilav pişirdi.
Ah pilav pişir.
Bulgur pilavı pişirdi.
Pirinç pilavı pişir.
Bu geceyle.
He?
Git git ben yemem pirinç pilavını. Kahvaltı türü hazırlarız.
Vallahi et, sucuk ne pişirirseniz ben kalkabilirim yani.
Al gel de pişireyim sucuk. Et var da sucuk yok.
Sucuk yarın alayım diye almadım. Alacaktım da.
Sucuk yok var dedi, yalan söyleme. Ben tavuk sucuğu ne hali yok da. Onda Hüseyin Usta bir tane yemez o.
Ben yemem ben tavuk sucuğunu. Bir tane yemem.
Onda Hüseyin Usta yemez.
Ay bu.
Niye ne yiyor ya mesela?
<clears throat>
Kahvaltılığımız var. Yağımız mı yok, çemenimiz mi yok, kokusuz çemen, kaşar peynirimiz mi yok, normal çemenimiz mi yok.
Yarın sana bir 4 kilo sucuk alayım da iyi vallahi. Vallahi 4 kilo.
Ya da yiyeyim yani. Gördünüz mü Hüseyin Usta'mı?
Vallahi alırım.
Biz yine ben çoluklarımla, bak çoluğumla, çocuğumla, gelinlerimle, torunlarımla.
Hadi git otur gel.
Onun için kötü bir şeyler yazma. Siz yazdıkça ben sileceğim. Ha, siz dedim takipçilerime demiyorum.
Baba ayağını uzat hele.
Siz yazdıkça ben sileceğim. Siz yazdıkça ben sileceğim.
Bacağım ağrıyor, yapamam.
Ha, hiç kimsenin kanalında, yani hiç kimsenin kanalında benim adımı geçirmeyin. Kimsenin adını da benim kanalımda geçirmeyin. Benim kanalımda bütün YouTuber'lara iyi de yazman, kötü de yazman. Bütün YouTuber'ların kanalında bana iyi de yazman, kötü de yazman.
Dururum.
Herkes kanal sahibi. Yani onlar da kanal sahibi, ben de kanal sahibiyim.
Ay.
Ben kaldırıyorum kime ne yazılırsa kaldıracağım da. Hani YouTuber'ların adına diyor, ben kaldırıyorum. Herkese kanalında benim adımı, benim gelinime, torunuma, çoluğuma, çocuğuma yazılanları kaldırsın. Ben de kaldırıyorum. Bu kadar bir yani konuşmak istedim.
Ay bu çocuk kalktığına pişman
Ben yani bir kötü bir şey demiyorum. Ben bir şey demiyorum kimseye. Ben hayatıma bakarım, yemeğimi pişiririm, bazlamamı ederim, böreğimi ederim, çöreğimi ederim. Diyorum hayırlı mübarek gün geldi. Yemeğimi hazırlarım. Gideceğim yere giderim. Şu Efnan Aryam'ı bir görseniz Efnan Aryam'ı, ama göstermeyeceğim onu size.
Kabukte acılarım kalbime kaldı.
Ama göstermeyeceğim kameraya gelene kadar. Saçları kara. Abu.
Ay bacağını tutuyor ya onlar.
Saçları kara. Gözleri mavi. Kendi beyaz.
Yenge ayaklarını tutuyor.
Babaannesi çalar, bu oynar. Ki kızım. Ama ben Özlem Ali'yi seviyorum. Özlem Ali'nin rengine bak ama kızıyor ona. Ben seni seviyorum annem, o kötü. Ki kızım. Ki kız. İmekliyor abileri, ablaları, teyzeleri imekliyor, imekliyor. İmekliyor. <laughs> Alo, anam benim.
Çıktı çocuğu.
Çocuğu çek. Yüzü görünmedi, kafası alamadı yüzü. Kafası mı görünüyor sadece?
Yo, azıcık görünür gibi oldu.
Çek kız çocuğu diyor.
Ano.
Neyse bacılarım, kardeşlerim.
Göstermem.
Herkese hayırlı Ramazanlar. Bu az olsun, kısa.
Sen çektin mi?
Ha?
Çektin mi de?
Yok, olsun. Olsun yeter.
11 dakika bu.
11 dakika olsun. Bu da böyle olsun.
Fenomenler aldan
Ya da şey mi olsun? Ayşe pişirirken çekelim de onu arasa mı katalım Ayşe?
Yok ya. Baba baba.
Bunu kapanış yapayım, bir de ayrı çekelim mi? Neyse canlarım benim, bacılarım, kardeşlerim, kısa olsun, az olsun, temiz olsun. Ramazan-ı Şerif gelmiş, hoş gelmiş. Biz onu güzel ağırlayalım. O da biz öbür dünyada öldük mü diye güzel ağırlasın.
Hoşça kalın, dostça kalın, Özlem'in yaşantısında kalın. Herkese iyi akşamlar, hayırlı Ramazanlar, hayırlı sahurlar. Şimdiden herkesin Ramazanı mübarek olsun. Haydi bacılar, kardeşler.
Konuşun.
Ama kapat.
Mandalinaları yerine koy kızım. Bir de demeyeceğim sana.
Bu? Sos.
Kafasına bak niye öyle diyor?
Ne?
Kafasına bakıyorum bir o ne diyor?
Yapma. Elimden düştü.
Özlem Ali. Dur diyor. Dur.
<laughs> Yapma. <laughs> Ya. Ay. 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 Ayşe ne yaptığına bak hele. Dur kızım. Kızım dur. <laughs> Ay, dur.
Nasıl video çekiyorsun Esra?
Şu arkamda olduğu için çekiyorum.
O zaman ver bana kızım, titriyor.
Gel. Tamam gel.